Eline sağlık. Çok lezzetliydi.
Afiyet olsun. Yine beklerim. Şunu.
Ümit, senin yemekleri ne kadar çok beğeniyorlar farkında mısın?
Evet, evet. <laughs> Zamanla oldu.
<laughs> Evet, hatırlıyor musun? Bu kafeyi açmayı nasıl karar vermiştin?
Tabii ya. Saçım. Bigodileri tabii ilacını sürdük ama böyle niye çıkmadı ki bunlar, yapıştı gibi ya.
Ay Ümit. Ümit, hanımefendi canı, pardon acıtıyorsun. Yani yapamıyorsun galiba bu işi.
Ne demek yapamıyoruz Sevcan, biz buraya ortak açtık ya o kadar. Ben peki ne yapacağım bu dükkanda?
Aa, tamam tamam, bırakın bırakın. İstemiyorum, kalsın böyle.
Au.
<laughs> Bigodiler.
<laughs> Evet ya, kuaförlük gerçekten bana göre değilmiş. Ama ortak açmıştık sonuçta, benim de bir şey yapmam gerekiyordu. Peki sen şeyi hatırlıyor musun?
Ya evet. <laughs> Hanımefendi bırakın, ben zaten gelinliğimi yaptırdım.
İyi ama bakın ucuna bunun ip var, ip sarkmış bunun. Şimdi düğün esnasında takılıp düşseniz, herkese o kadar şeye rezil olsanız daha mı iyi olacak? Hazır gelmişsiniz, bakın burada da ne güzel ayağınızın da terzi de var ayağınızın dibinde. Bırakın şunu düzelteyim işte canım.
Ya hanımefendi, ya lütfen gelinliğimi bırakır mısınız?
Ay takıldı. Ay takıldı. Aa takıldı, çıkmıyor.
Takıldı mı? Aa!
Aa niye böyle oldu bu?
Aa, gelinliğim yırtıldı.
Aa, merak etmeyin. Ben şimdi bunu elde hemen dikerim. Siz şu makineye şöyle bir dayanın bakayım. Şöyle tutun şu makineyi, ben hemen buraya dikeceğim.
Ya hanımefendi bırakın, zaten yırttınız gelinliğimi.
Ay, ama bu gelinlik büyük.
Aa, saçım.
Büyük bu gelinlik ondan. Ben bunun hemen size proporsiyonunuzun ölçüsünü alayım. Bak buralar hep bol bol. Bunları ben daraltayım ha.
<laughs> Ümit gerçekten ne alakaydı yani terzi?
Ay, ne bileyim canım, işte saçını başını düzeltmek isteyen de güzel de giyinmek ister diye de düşünmüştüm aynı zamanda da. Hani öyle olur diye düşündüm ama olmadı.
Olmadı. Evet.
<laughs>
Hatırlıyor musun? Bir gün şey gelmişti. Ay o müşterinin adı neydi? Unuttum.
Ha, bu çekik gözlü olan mı?
Evet evet.
Aa, evet evet, hatırlıyorum hatırlıyorum. Hatta ben o gün yanımda yemek getirmiştim. Günaydın Sevcan.
Günaydın Ümit, hoş geldin.
Hoş bulduk. Bugün öğle yemeği için yanımda tavuklu salata ve çikolatalı çilekli pasta getirdim. Pasta mı? Ay ne kadar lezzetli görünüyor. İsterseniz sizinle paylaşabilirim. Aa, harika olur.
Bu pasta harika. Bence sen kesinlikle tatlıcı ya da bir kafe gibi bir şey işletmelisin. Harika bu. Kuaförün yanında kafe mi olurmuş canım?
Yani aslında olabilir Ümit. Bir denesek mi?
O kadar şey denedim. Bunu da deneyebilirim bence ben.
Yani.
Tamam, o zaman ben buraya bir kafe açmak üzere mutfak kurdurtmam gerekiyor. Öğle yemeğini sen ye. Benim bayağı dışarıda işim var.
Aa, ay,
Ya bu kafeyi böyle açmıştım işte. Olmaz diye diye.
Ya bak nasıl da oldu. Bugün ne yiyoruz?
Bugün sebze graten var. Havuç burada. Diğerleri elma ve armutmuş. Ben <laughs>
Malzeme alman gerekiyor galiba. Tamam, sorun değil. Havuçtan bir şey yaparız.
havuç tarator, yoğurtlu.
Hı hı. Güzel olur. Ay, müşteri de gelmeden hemen yeriz.
Tamam. Hoşçakalın.
Görüşürüz.
Rendeyi nereye koydum ya?